Evet arkadaşlar, şöyle bir sorumuz var. Aşağıda bazı saf maddelerin, yani bir element veya bileşik olan maddelerin sembol ya da formülleri verilmiştir. Buna göre bu saf maddelerle ilgili olarak demiş hangisi yanlıştır? Bu bir N2 olduğuna göre nedir? Element molekülü. Element molekülü. Nedir? NH3. Amonyak. Amonyak bir nedir? Bileşiktir. Bir bileşiğin de en küçük yapı taşı yine nedir? Moleküldür. Nikel bir nedir? Elementtir. Ama en küçük yapı taşı ve bir metal olduğu için atomdur. Buna göre N2 yani elementler tek tür atomlardan ne yaparlar? Oluşurlar. İfadem nedir? Doğru. Nikel element N2 ise demiş bir nedir? Bileşiktir. Hayır. N2 bir bileşik değildir. İfademiz nedir? Yanlıştır. Yine şuna bakalım. NH3'ün yaygın adı nedir? Amonyaktır. Doğru. Elementler ve bileşikler herhangi bir fiziksel yöntemle kendilerinden daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. Doğrudur. NH3 oluşurken, yani amonyak oluşurken bileşenler kendi özelliklerini ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Bir bileşiği oluşturan maddeler kendi fiziksel ve kimyasal özelliklerini kaybederler. O zaman da cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır. Geldik 9. sorumuza. Aşağıda bazı elementlerin katman elektron dizilimleri verilmiştir. Buna göre verilen elementler ve bu elementlerin aralarında oluşturdukları saf maddelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi önce X'imizi yazalım. X'imiz burada 3. periyot, 3. periyot 3A grubunda bulunan ve aynı zamanda metal olan bir nedir? Alüminyum metalidir. Y maddem 3. periyot 2A'dadır ve bir metaldir. Hatta kimdir? Sormak isteyen olursa magnezyum. Ve buradaki Z dediğimiz ikinci periyot 6A grubundaki bir ametal olan, hatta kendisi kimdir? Oksijendir. Yani burada X ve Y'miz metal, X ve Y'miz metal, Z ise bir nedir? Ametal. Hangisi demiş doğrudur? X ile Y ametal, Z ise metaldir demiş. Tam tersini söylemiş. İfademiz yanlıştır. Y bir metal olduğuna göre ki metaller doğada monoatomik yani tek atomlu halde bulunurlar. Yanlış. Y ve Z elementlerinin oluşturduğu ki biri metal, biri ametal.
Metal ve ametal arasında ne oluşur? İyonik bağlı bileşik oluşur. İyonik bağlı bileşikler tuz olup ve tuzlar diyoruz oda koşullarında katıdır. Ve kesinlikle bu durumda elektriği ne yapamazlar? İletemezler. Yanlış. X ve Z elementlerinin yani metalle ametalin oluşturduğu bu bileşik oda koşullarında nedir? Kristaldir. Çünkü bu bir iyonik bağdır. İyonik bağlı bileşikler içinde şunu söyledik. Formülize veyahut da kristalize katı ifadesini ne yapıyoruz dedik? Kullanıyoruz. Hatta bir de şöyle bir ifade söyledik. Moleküler ifadesi kovalent bağlı bileşikler için kullanılır. Yine şuna bir bakalım. Edirne şıkkına. X ve Z elementlerden oluşan bileşikte güçlü etkileşim kovalent bağdır. Hayır. X ile Z biri metal biri ametal olduğuna göre iyonik bağdır ve buradaki güçlü etkileşim iyonik etkileşimidir veya iyonik katı etkileşimidir diyoruz. Şekildeki tabloda bazı asit ve bazların 10. sorumuz için şekilde tabloda bazı asit ve bazların formülleri verilerek bunların tepkimeleriyle oluşabilecek tuzun kutusu bırakılmıştır. Hangisi getirilemez? Şurada örneğin yani A şıkkı için konuşalım. Mesela NaOH artı HCl'den ne oluşacaktır? NaC artı yani sodyum klorür artı H2O. Buradan yemek tuzumuz ne yapacaktır? Oluşacaktır. O zaman şu ifadem var. Veyahut da C şıkkı için hemen kolay bir ifade. Çokça söyledik bunu. HCl ile NH3'den NH4Cl yani amonyum klorür adı verilen nişadırımız ne yapacaktır? Oluşacaktır. Örneğin NaOH yani şöyle diyelim B ve D seçeneklerinde tabi bu biraz daha ileri boyutlarda sorunun durumuna göre değişecektir istediğine göre. NaOH'tan sodyum karbonat yani Na2CO3 veyahut da sodyum bikarbonat denilen tuzlarımız oluşacaktır. Yemek sodası veya çamaşır sodası. Fakat kireç taşı burada yoktur. Çünkü kireç taşının formülü nedir? CaCO3 kalsiyum karbonat. Bu ifadem nedir? Yanlıştır diyoruz. O zaman da cevabımız ne oluyor? Edirne oluyor. Geldik 11. sorumuza. Biraz basit organik sorusu veya yapı olarak buna göre demiş yukarıda molekül maddeleri verilen bu maddeleriyle stiren ve polistiren şuradaki bir N yani çoğalma polimerleşme reaksiyonunun olduğunu gösteriyor. Yani şurası tekli yapılar, stiren monomer, polistiren. Polistiren dediğimiz ise bir nedir? Polimerdir. O zaman birinci ifademiz doğru. Stiren işte şu kırmızı ve biraz daha gri renkli görünen yani büyük ve küçük topların her biri farklı birer elementi yani birer atomu temsil etmektedir. Doğru. Stirenden polistiren oluşumu nedir? Kimyasal bir değişimdir. İfademiz doğrudur. O zaman da cevabımız Edirne olacaktır.
Geldik 12. sorumuza. 12. sorumuzda bazı çekirdek yüklerini vermiş taneciklerin ve buna karşılık olaraktan iyon yüklerini vermiş. Bunu hemen şöyle düzenleyelim o zaman. Tanecikler Ç, A ve P tanecikleri. Önce Ç'ye bakıyorum. Ç'nin iyon yükü yani sağ üst köşesi eksi 3. Buna karşılık olaraktan çekirdek yükü yani proton sayısı 7. Tabi burada ne olur? Elektron sayısı 10. Eksi 3 ile hangi sayıyı toplarsan 7 edecektir. 10 elektron sayısı. A taneciğinin çekirdek yükü 16 iken kendi yükü yani iyon yükü eksi 2'ymiş. O zaman nedir? Elektron sayısı 18. P'ye baktığımda ise yükü artı 2 iken çekirdek yükü 12, o zaman elektron sayısı 10. Demek ki şu Ç ile P tanecikleri hem elektron sayıları hem de elektron dizilimleri aynı olduğu için izoelektroniktirler, doğru. 2 numara doğru. Ç, A, P atomlarının çapları arasındaki şöyle bir ilişki vardır. Öncelik elektron sayısı büyük olanın büyük olmak zorunda çap bakımından. A büyüktür. Ne diyeceğiz? İzoelektroniklerde proton sayısı küçük olanın dedik. Çapı nedir? Daha büyüktür. Yani şu Ç büyüktür. Ne olmak zorunda? P olmak zorunda. Bu ifadem yanlış. Değerlik elektron sayısı en küçük olan atom. Atom dediğine göre proton sayısına göre işlem yapmalıyım. Yani burada Ç dediğimiz 7 olduğu için 5A grubunda, A dediğimiz 6A grubunda ve P dediğimiz ise 2A grubundadır. O zaman değerlik elektron sayısının ve buna bağlı olarak grup numarası en küçük olan atom Ç'dir, değil P elementidir. İfade yanlıştır. O zaman da cevabımız yalnız 2 Bursa olmak zorundadır. 13. soruya geldiğimde bir ayrımsal damıtmaya benzer bir şekil çizmiş. X ve Y maddelerine oluşan karışımın damıtılması, yani saflaştırılması veya ayrıştırılması için bir düzenek hazırlanmış. X ve Y karışımını koymuş. Cam balondaki karışım ısıtıldıktan bir süre sonra soğutma sistemine, burada tabii soğutma sistemi yerine başka bir soruda veyahut da gerçek sınavda şuraya ne de diyebilir dedik? Fraksiyon kolonu. Fraksiyon kolonu. Bu kolondan önce kaynama noktası küçük olan tanecikler ne yapıyordu? Toplama kabına dökülürken kaynama noktası bakımından büyük olanlar ise normal burada kalıyordu. Buhar taneciklerinde daha çok X'in buharının olduğu gözlenmiş. Daha çok X'in buharının olması demek X'in kaynama noktasının Y'den ne olması demektir? Küçük olması demektir. Bakalım şimdi. X, Y'ye göre daha uçucudur. Evet, daha uçucudur. Çünkü buharlaşma hızı fazla olduğu için o bir tarafa geçmiş, tanecikler arası çekim kuvveti daha düşük demektir. Y'nin işte tanecikler arasındaki çekim kuvveti. Hatta şöyle dedik. Eğer ki karıştırıyorsak tanecikler arası çekim kuvveti ifadesini gördüğümüz anda üstünü karalayalım ve kaynama noktası yazalım. Demek ki Y'nin kaynama noktası X'inkinden büyükmüş. Doğrudur. X etil alkol, Y ise saf su olabilir. Evet, bazı maddelerin dedik kaynama noktalarını ezbere bileceğiz. Örneğin alkolün kaynama noktası neydi? 78 santigrat dereceydi. Olabilir dediği için doğrudur. Toplama kabında önce X sıvısı saf olarak birikir. Hayır. Kesinlikle buharlaşma her sıcaklıkta olacağından toplama kabındaki X'in yanında mutlaka ve mutlaka suretle az da olsa Y maddesi bulunacaktır. Onun içindir ki 1. Hiçbir zaman burada işlemler sonucunda maddeler %100 saf olarak elde edilemez ve bir diğer husus, toplama kabında toplanan maddeye aynı işlem en az diyoruz iki kez daha uygulanmak zorundadır ve tekrar söylüyorum çünkü buharlaşma her sıcaklıkta olacaktır. Yine E'ye bakalım. Aynı koşullarda X'in kaynama noktası Y'ninkinden nedir demiş. X'in kaynama noktası Y'ninkinden küçüktür. Evet, doğrudur. Geldik bir diğer sorumuz, bir bileşikler, yani kim kimle tepkime verir vermez gibi bir sorumuz. Asitler ve bazlar bazı metallerle tepkime vererek gaz çıkışı oluşturabilir. Hatta ne dedik? Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gaz oluşturur. Bir de yarı soy metaller, örneğin Cu, Ag ve Hg ise diyoruz, tepkime verebilmesi için yanındaki oksijen içeren HNO3 veyahut da H2SO4, yani sülfürik asit veya nitrik asit gibi bir madde olmalı. Buradan tuz, oksit ve dedik ki su ne yapacaktır? Açığa çıkacaktır. Peki buna uyan şıkkımıza bir bakalım. Öncelikle şu AG'den başlayalım. AG'nin örneğin L ile tepkime verdiğini söylüyor. Ve buradan bir oksit, örneğin NO2'nin çıkabilmesi için buradaki L maddem kesinlikle ve kesinlikle iki bileşikten biri, yani ya HNO3 olmak zorunda yahut da H2SO4. Buna bağlı olarak Ceyhan ve Edirne şıklarımız zaten gitti. Bakalım şu A şıkkı uyuyor mu uyumuyor mu? Mg K ile tepkime vermeyecek. Evet, magnezyum sodyum hidroksitle tepkime veremez. Çünkü sodyum magnezyumdan aktiftir. Magnezyum sodyumun yerine geçemez. Burayı tuttu. Gelelim bir diğer L. Evet, magnezyum, bu L yerine ben nitrik asit yazarsam MgNO3 2, yani şöyle de yazabilirim onu. Mg artı HNO3 Nitrik asit. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Evet, burası da olabilir. Yine magnezyum HCl ile tepkimeye girerek MgCl2 artı H2 gazını açığa çıkarabilir. O zaman da cevap şıkkım ne olacaktır? Adana olacaktır.